Değerli arkadaşlar, gelişmeyle ilgili net bilgiyi dün sizlere aktarmaya çalıştım. Galiba Türkiye'de bu konuda yayın yapan e, tek kanal da burası oldu. Yani e, Ukrayna Savaşı'nı bir an önce şöyle veya böyle bitirmekte kararlılık gösteren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bir Tatar-Türk toprağı olan Kırım'ı yeniden Rusya'ya ilhakına izin vermesi ve oradan kaynaklanan sinerjiyle savaşın bir şekilde sonlanması projesi. Bu proje sızdı fakat Wall Street Journal'e göre e, bayağı ilgili taraflara iletilmiş düzeyde bir planla karşı karşıyayız. Yani bu hafta dananın kuyruğu şu veya bu şekilde kopacak. Eğer kopmazsa büyük savaş devam. Ama o zaman Amerika olacak mı olmayacak mı bilemiyoruz. Böyle de bir durum var. Çünkü Amerika restleşerek yürüyor. Ya benim dediğim olur diyor yahut da ben çekilirim. Sizi baş başa bırakırım. Ne yaparsanız yaparsınız. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bu, bu cümle esasında, şimdi söyleyeceğim cümle, bugüne kadar çok üzerinde durmadığım bir şahsiyeti de tanıma fırsatı verdi bana. Çek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Jan Lipavski var. Biliyorsunuz Paskalya nedeniyle yirmi dört saatlik bir ateşkes ilan etti Rus lider Vladimir Putin. <laughs> Ama kimse anlayamadı ateşkesi. O yüzden e, Jan Lipavski şöyle bir açıklama yapmış. Onu sizinle paylaşmadan duramayacağım. Diyor ki, bu diyor, yani bu ateşkes kahvaltı ile öğle yemeği arasında açlık grevi yapıp gizlice tatlı yemeğe benziyor. Bombardımanın devam ettiğini görebiliyoruz. Ukrayna bir dizi saldırı bildiriyor. Bu yüzden bu tür bir ateşkes gerçeklikten çok bir medya gösterisi. En çok o lafa sevdim. Bu kahvaltıyla öğle yemeği arasında açlık grevi yapıp gizlice tatlı yemeğe benziyor. Tam anlamıyla bu. Putin'in dün yaptığı bundan ibaret. Hiçbir yerde ateşkes falan yoktu. Yani Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı yirmi bir Nisan bugün sabah saatleri itibariyle şu açıklamayı yaptı.
Dün toplam doksan altı çatışma kaydedildi. Güncellenen bilgiler düşmanın Ukrayna birliklerinin mevzilerine ve yerleşim alanlarına bin sekiz yüz seksen iki saldırı gerçekleştirdiğini, bunlardan otuz üçünün çok namlulu roket atar sistemleriyle yapıldığını ve dokuz yüz elli yedi kamikaze İHA konuşlandırdığını gösteriyor diyor. Özellikle gördüğümüz kadarıyla Liman ve Kupyansk ve Harkov, Mikolayev cephelerinde olağanüstü savaşlar ve saldırılar yaşandı. Sadece Liman ve Kupyansk'ta e, Rus ordusunun bu ateşkesten faydalanarak haftalardır yoğun Ukrayna topçu baskısı altında olan ağır silahlarını ve malzemelerini kaçırma fırsatı yakaladığı da ifade ediliyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Rusya'nın sözde ateşkes sürecinde yaptıklarının savaşçı ve işgalci kimliğini bir kez daha gösterdiğini vurgulamış oldu. Şimdi böyle bir Rusya var ve Trump ne yapıyor? Wall Street Journal, batılı yetkililere göre Kırım ilhakını tanınması fikrinin Donald Trump'ın yönetiminin üst yetkilileri tarafından on yedi Nisan Perşembe günü Paris'te Ukraynalı mevkidaşlarına sunulan gizli bir belgede ortaya konduğu ortaya çıkmış. Bu fikirler ayrıca gündüz vakti yapılan bir toplantıda üst düzey Avrupalı yetkililerle de paylaşılmış on yedi Nisan'da. Amerika şimdi Kiev'in cevabını bekliyor. Bu cevabın bu hafta sonu Londra'da yapılacak Amerika, Ukrayna ve Avrupa yetkilileri toplantısında gelmesi bekleniyor. Daha sonra Amerikan, Avrupa ve Ukrayna pozisyonları arasında bir yakınlaşma olursa öneriler Moskova'ya sunulabilir deniliyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio on sekiz Nisan Cuma günü açıklamasında hem Ukrayna hem de Rusya'ya baskı yapmak amacıyla önümüzdeki birkaç hafta içinde temel konularda ilerleme kaydedilmemesi halinde yönetimin müna-, müzakere çabalarını askıya alınacağını da duyurmuştu deniliyor. Amerika'nın diplomatik çabaları genel hatlarıyla mevcut çatışma hatlarına paralel bir ateşkes ve nihai bir çözüm için zemin hazırlama. Enteresan bir durum. yirmi Nisan Pazar günü Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkili diyor, Ukraynalılara sunurları, sunulan fikirlerin al ya da bırak senaryosu yerine Kiev'in değerlendirmesi gereken seçenekler listesi olduğunu da söylemiş. Şimdi Bütün bunlar böyle yumuşatılarak söyleniyor ama belli ki Kiev'e, yani e, işin muhatabı olan başkente bir rapor verilmiş. Demişler ki bak biz bu savaştan artık çok sıkıldık. Bizim sana yardımcı olacak falan halimiz de kalmadı. En doğrusu sen bizim şu şartları bir önce düşün, sonra bize bir fikir ver. Biz de ona göre ya davranalım ya davranmayalım. Nedir? Kırım'ı veriyorsun. Bu Trump şeyi Putin'i yatıştırıyor. Kendi halkına bakın ben zaferi kazandım deme şansı veriyorsun. Ama bu arada Ukrayna'nın geri kalanını kurtarmaya çalışıyoruz. Putin bunu yakalamışken sana Ukrayna'nın tamamını verir mi? Geç. Hatta Amerika'nın şöyle de çok iyi niyetli bir çabası var. Zaporijya nükleer santral bölgesi var biliyorsunuz, Avrupa'nın en büyük nükleer santrali. O nükleer santralin bulunduğu alanın da e, uluslararası özerk bölge ilan edilmesini ve Amerikan ordusunun kontrolüne geçmesini istiyor. Rusya senin askerini oraya sokar mı? Ukrayna onaylasa da Moskova bunu onaylar mı? Bunlar hayal işi. Yani gerçekten hayal işi. Ama bütün hikayeyi döndürdüler, dolaştılar. iki bin on dört yılında Rusya'nın Kırım Yarımadası'nı ele geçirmesinin tanınmasından, tanınması noktasına getirdiler. Esasında bu Amerika içinde, kendi içinde bir ihanet. Onu da söyleyeyim. Baktım Trump'ın ilk yönetiminde görev alan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo vardı. Faşistin tekidir biliyorsunuz. Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesini demokratik devletlerin paylaştığı temel uluslararası ilkeye yönelik büyük bir tehdit olarak kınamış. Hiçbir ülke bir diğerinin sınırlarını zorla değiştiremez demiş. Birinci Trump döneminin Dışişleri Bakanı. İkinci Trump döneminin Dışişleri Bakanı Rubio ise sağa sola rapor sunuyor. Kırım'ı Ruslara verelim kurtulalım diye. Hiç kimse verip de kurtulmamış bu dünyada. Onu da söyleyeyim. Hoşça kalın.